Evet sevgili izleyiciler, e, Türkiye'nin ve dünyanın en güzel yeri Antalya'dayız. Peki Antalya'nın güzelliklerine e, Türkiye'den birçok takımımız, Süper Lig'deki takımlarımız e, kamplarını Antalya'da yapıyorlar. Şu anda Türkiye'nin her tarafında kar var ama biz burada gömlekle geziyoruz. Tabii Almanya'dan Türk takımımız da burada e, bu güzel e, Portobello Otel'de kamp yapıyorlar. E, kardeşimiz Hataylı. Hemen kendini tanıyalım. Takımlarıyla ilgili bilgi alacağız. Önce sizi tanıyalım.
Evet. Merhabalar. <laughs> Evet, benim ismim e, Halil Savaşçı. E, Almanya'da e, oturuyorum. Almanya'da kalıyorum. E, aslen e, Hataylıyım. Bu arada tüm Hataylılara da e, sevgilerimi gönderiyorum. E, Kırıkhan bölgesi, Belen, İskenderun, Antakya. <laughs> Hepsine sevgilerimi gönderiyorum. E, sağ olsunlar Şahin Bey bize burada fırsat verdi e, röportaj yapmaya kendileriyle. <laughs> E, ta, evet, takımımız yani dediğimiz gibi e, evet, yani biz şimdi Kreisklasse dedikleri yani e, yedinci lig e, oluyor aşağı yukarı.
Evet. Kaçıncı ligdeyiz?
E, Almanya'nın e, liginde oynuyoruz. Bu sene e, birinci gidiyor takım.
Çok güzel.
Dedik böyle aramızda e, bir e, kamp yapalım.
Kaç gün kampımız?
Yani e, yedi gün.
Yedi gün.
Cumartesi gününden cumartesine yedi gün e, kampımız e, oluşacak burada. E, aynen yani hep beraber yani.
Kaç teknik direktör var? Bir teknik direktör yardımcısı mı var?
Evet, yani e, teknik heyet e, iki e, kişiden.
Nereli?
Yani e, ilk antrenörümüz e, Bogdan Bonev. Yani ilk antrenör, ikinci antrenörümüz de Yordan Todorov.
Evet.
E, zaten e, kendisi de e, Bulgaristan'da C S K A'da birinciliklerde oynamış e, oyuncular. Onu bakabilirsiniz, şey yapabilirsiniz yani.
Çok güzel. Evet.
Aynen.
Maçlarımız şu an devam ediyor mu? Yani arada, devre arasında mı?
Yo, şimdi evet şu, şu an devre arası.
Yeni mi sezon açılacak? Evet.
E, Mart'ın e, sonuna doğru başlayacak sezonumuz.
Evet.
Yani kamp döneminden sonra birkaç antrenmandan sonra e, ligler başlayacak yani.
Bir C R T olarak bundan sonra sizi takip edeceğiz.
<laughs> Evet.
İnşallah e, Almanya'da bir kardeş takımından tanıştıracağız.
Aynen, aynen. Güzel olur.
E, peki e, son durumu nedir takımımızın?
Şimdi son durumu e, dediğim gibi lideriz şimdi birinci.
Evet.
İkinciden aramızda beş puan var. Zaten ikinci maçımız da onlara karşı olacak.
Evet.
E, yani Türk takımı olduğu için, yani Türk takımı e, sonuçta ismi Türk Gençlik Regensburg diye geçiyor. E, ama bizim e, Almanya'da onlara gösterdiğimiz gibi yani her her devletten oyuncularımız da var.
E,
Bakış açıları nedir Almanların size karşı?
yani bakış açıları e, önceden tabii böyle biraz e, Türk mentalitesi, yani bizim böyle ateşli e, ateşli olduğumuzu biliyorlar yani böyle şeyle ate- futbolda konusunda.
Evet.
Ama biz onu tabii en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. E, elimizden geleni tabii hep hoşgörüyle, her zaman e, karşılamalarda, konuşmalarda hoşgörüyle karşılıyoruz. Yani o anlamda e, yerimizi, şeyimizi yani iyi temsil etmeye çalışıyoruz orada. <laughs>
Evet Halil Bey, çok teşekkür ediyoruz. Çok memnun olduk.
Evet, ben de.
Başarılar diliyoruz. Biz C R T olarak bundan böyle takipçiniziz.
Evet. Aynen, ben teşekkür ederim C R T'ye, Şahin Bey'e bize fırsat verdikleri için. Görüşürüz. Tekrar selamlar Türkiye'ye. Evet, buradan Ertem Bey'e İstanbul'a selamlar. Kolay gelsin. Çok selamlar kendisine.